Hatırlıyor musun be anam? Dün kınalı kuzundum. Davullu zurnalı uğurlamıştınız beni. Arkadaşlar gülüp halay çekerken sende vardı bir tek gözyaşı. Söz vermiştim sana, öperken o pamuk ellerini, geri geleceğim o şafak bir dediğinde. Söz vermişti bu kınalı kuzun sana. Haftalar, aylar sürükledi birbirini. Mevsimler geldi geçti. Kınalı kuzun büyüdü bu asker ocağında. Atmacalar, şahinler, kartallar oldu. Ve dün gece şafak bir oldu. Tezkeremi aldım benim melek yüzlü anam. Her taraf yıldızlarıyla aydınlandı. Sözünü tuttu bu kınalı kuzun. Geri geldim işte bugün. Sen, eşim ve dostlarım ve komutanlarım alkışlarla karşıladınız beni. Beni, o cansız bedenimi. Ay yıldızlı bayrağımıza sarılmış tabutumu kırmızı beyaz karanfillerle karşıladınız. Şimdi yalnız sende değil, hepimizde gözyaşı var be anam. Topraktan geldim, toprağa gidiyorum. Kınalı kuzunum ben senin. Gerekirse tekrar gelip kırmızı beyaz tezkeremi gene alırım. Yeter ki, yeter ki sizler rahat uyuyun anam. Bülent Tamer, Kırık İskele Kitabından Kınalı Kuzu.
Canım feda, vatan sana, canım feda, vatan sana, canım feda, vatan sana, canım feda. Aferin takım. Sağ ol. Aferin takım. Sağ ol.
Ne mutlu Türk'üm diyene.